Evet, bacanağın Elmalı'nda arılarımıza bakmaya geldik. Yeni acemi arıcılar olaraktan arılarımızın şekerine bakmaya geldik. Çalışmasını kontrol etmeye geldik. De geldik de inşallah sokulmayık arılar tarafından. Şu an maşallah vızır vızır çalışıyorlar. Sakin olun kuzularım. Size mama vermeye geldik.
YouTube'a atacak ona göre şey.
Evet, sularını içiyorlar şu an. İşçi arılar. Tarlacı arılar. İnşallah bu sene balını yerik bunların. İşte bacanak Nevzat Köybaşı. Bacanağın kulübesi. Bu da şanlı Türk bayrağımız. Bugün rüzgar yok, dalgalanmıyor.